Yüzüne, sözüne, özüne kavuşmam gerek beklediğime. Bu gece uyku ne kelime, kan çanağı bu gözlerime. Kıyasıya özlüyorum, bizi geri istiyorum. Kanadım kırık ama yüreğim yanık ona, sönmedi billahi. Odama odağıma, tenime dudağıma dönmeli illaki. Kanadım kırık ama yüreğim yanık ona, sönmedi billahi. Odama odağıma, tenime dudağıma dönmeli illaki. Yüzüne, sözüne, özüne kavuşmam gerek beklediğime. Bu gece uyku ne kelime, kan çanağı bu gözlerime. Kıyasıya özlüyorum, bizi geri istiyorum. Kanadım kırık ama yüreğim yanık ona, sönmedi billahi. Odama odağıma, tenime dudağıma dönmeli illaki. Kanadım kırık ama yüreğim yanık ona, sönmedi billahi. Odama odağıma, tenime dudağıma dönmeli illaki.
Reklam.
Ziraat'in online kanallarından işlem yapmak o kadar kolay ki. Ofiste sunuma hazırlandığınız sırada gelen ve acil cevap bekleyen e-postaya dönüş yaparken bile diğer elinizle yatırım fonu alabilirsiniz. Herkes rahatça kullanabilsin diye kolaylığı teknolojiyle birleştiren internet şubesi ve mobil şube Ziraat'te. Bizi izlemeye devam edin. Ziraat Bankası. Teknolojide de bir bankadan daha fazlası.
Evinizde şıklığı Mondi ile yakalayın. Mondi'de çok şık oturma grupları 3399 TL, modern yemek odaları 3695 TL'den başlayan fiyatlarla. Ayrıca tüm indirimlere ek, belirli tutarda alışverişlerde 2000 TL'ye varan anında indirim fırsatları sizi bekliyor. World'e özel 18 aya varan taksitle. Detaylar mondi.com.tr'de. Mondi, yenile hayatı.
Reklam.
Sıkıldım ayrılsak mı diyorsun? Bir türlü adım atmıyorsun. Anlamadım neyi bekliyorsun? Sanırım hazır değilsin, oyalıyorsun. Bu kadar gel git denizlerde olur. Bırak zaten su kendi yolunu bulur. Sıcacık duygular zamanla soğur. Benim için her son bir başlangıç olur. Kim demiş her aşk mutlu biter diye? Ben zaten karda açan çiçeğim. Kendini düşün, ben yine güleceğim. Durulursun diyenlere inat. Rüzgar ektim fırtına biçeceğim. Ben zaten karda açan çiçeğim. Kendini düşün, ben yine güleceğim. Durulursun diyenlere inat. Rüzgar ektim fırtına biçeceğim.
Sıkıldım ayrılsak mı diyorsun? Bir türlü adım atmıyorsun. Anlamadım neyi bekliyorsun? Sanırım hazır değilsin, oyalıyorsun. Bu kadar gel git denizlerde olur. Bırak zaten su kendi yolunu bulur. Sıcacık duygular zamanla soğur.